yüz mil sonra Akdeniz'in içerisindeyiz artık. Ve Akdeniz havası kendini göstermeye başladı. Sadece yüz mil kaldı. Yani yüz mile de kaç saatte? on saatte falan. on knotla gitsek on saatte falan gideriz. Akdeniz'e girelim artık, yeter. Kendi şey, kendi topraklarımız gibi hissediyorum böyle Akdeniz'e girerken. Genelde bence tüm Türk denizcilerin içinde böyle olur. Akdeniz'e girmek demek böyle memlekete girmek demek gibi bir şey olur. <laughs> Evet. Akdeniz demek bence biz Türk denizcileri için memleket gibi bir şey demek. Akdeniz'e bu gece gireceğiz. Daha henüz bir gün yolumuz var. Bir gündüz yolumuz var. Artık İspanya karasularındayız ve Akdeniz havası bizi karşıladı. Adeta kuzey ışıkları mı? Bitmedi değil mi? Bayağı büyük ha. <laughs> Böyle denizdeyken doğa olaylarını çok net görebiliyorsun. Çok güzel ya. Şu an bunun devamı yok da. Böyle bazen tam tam tamamını görüyorsun. Başladığı yeri, bittiği yeri falan. Mesela şey, şimşek mimşek çakarsa etrafta yıldırım yıldırım falan, onları da net bir şekilde görebiliyorsun. Denizdeyken doğa olaylarını net bir şekilde görüyorsun. Güzel oluyor yani. Yine şu yanımızda bir tane gemi. Şu an tam o Portekiz'in o burundayız. Şurada bir yerde olması lazım o burun. Tabii çok uzak, şu an göremiyoruz ama o burunu da geçtikten sonra Gibraltar'a gireceğiz artık. Cebeli Tarık'a gireceğiz. Akdeniz. Bu hava artık Akdeniz havası geliyor ya. Çok güzel. Akdeniz akşamları. Baksana ya, işte şu beklediğim güzel hava geliyor artık.
Bir de şimdi aşağıya kontrole gideceğim. Bakalım şu fiter dünkü pompanın bypass valfini değiştirecekti. Değiştirir, değiştirebilirse olacak. Kullanabilir hale geleceğiz. Onu halletmiş mi halletmemiş mi bir ona bakayım. Bu bypass valfi. Bunu bağladı. Bağlamış yani. Şimdi şu küçük bir şuralarında falan çıkan şeyler vardı. Şunları falan sabitleyecek. Ondan sonra test edeceğiz ve kullanılabilir hale gelmiş olduğunu göreceğiz. Ya bu makine çok daha iyi. Bu diyorum ya, eşek ölüsü gibi kocaman saçma sapan bir makine yapmışlar. Bu hem daha küçük, tek kişi kullanabilir. Aslında aynı ekipmanlar, malzemeler ama hani boşuna böyle bir kabin mabin yapmış, bir şey yapmış. Gerek yok. Küçücük bir şey yap işte böyle. Birlik makine. Birlik makine diye bir... Ya biraz toplama bir şey. Toplama bir marka. Ama bu orijinal Navijet'in orijinal kendi markası. Gayet güzel. Ondan sonra test edeceğiz, kullanacağız bakalım. Boss, did you test?
Yeah.
Already test?
Already.
You can use it. Yeah.
Only I need fitter to extend this after this one.
Okay. Çoktan test etmişler bile ya. Tamam. Çoktan test etmiş bile boss. Bu zaten boss'un işi.
We can reach two hundred fifty bar.
two hundred fifty enough for you.
Yeah. Uh, this must be three hundred, but maybe with the different nozzle we can reach.
Uh,
Because that nozzle is for five hundred.
I think also this machine machine for five hundred, but
Yeah, five hundred. Oh, three hundred.
it's okay.
Yeah. If we use the three hundred nozzle, we'll reach three hundred.
Yeah, yeah. Okay.
Yeah.
See you boss.
Okay, thanks.
<laughs> Boss'un da seviyorum. Boss'un Endonezyalı. Ama Endonezyalılarla alakalı şöyle bir şey olacak. E, şirket politikasını değiştiriyor. Endonezyalı personelleri gönderip, kontratı bittikçe gönderip yerine Filipinler'de çalışmaya devam edecekler. Yani bu şirket politikası bilmiyorum. Hani Endonezyalılardan ya çok memnun değiller. Bilmiyorum. Filipinler biraz daha çalışkan ama bence. Endonezyalılar biraz daha kaçak dövüşüyorlar.
You know.
Na ugat yun, siya dito sa may Capito. Halimbawa, yung, yung sahod, yung sahod niya,
New blogger.
pagkasandala na, oo, sandaan. Oo.
Sa ano daw, sa buwan ka, ito ano, pagbaba ko pa, ako ng ano, tambay ka ng trabaho pa, pagpaligal-ligal. Wala, sarili mo, pera mo.
You already record,
Nila, ginagawa nila, kaltasan ka, tapos yung pera doon.
Then I
Di ba kunin mo yung bangko yan? Oo.
Five twenty
Lupa!
already you get this.
Inspector. Inspector. This egg from Filipino.
Balwato. Balwato.
No, no. Wala na, wala na ako.
Finish.
No, baka mag-anak kwatro, tapong na to ang na.
Second finish.
Sige, I go tomorrow ha.
No, not finish. Continue.
Ah, new magnet.
Why?
Outside.
Why?
Good, good.
Yeah, good. Very strong. Okay, okay.
Rekam ini.
Also, I will add, add this four item.
Hmm.
Additional.
Yeah.
It's okay.
Okay.
Ee, iki yüz yirmi bir.
New blood.
New brother.
New, my new, my new uh, cameraman.
Brother.
Cameraman. My new cameraman. <laughs> Let's go check.
Come, no.
Come no. Benim elektrik zabiti de bu işlere meraklı. Geldim buraya bunu göstermeye. Şu an çalışıyor. Yani şu an çalışmıyor da standby bekliyor.
Let's start.
You will start. Şimdi yani sabahtan beri kullanıyorlar.
Bypass mo. Wait.
Bypass basınç sıfır olduğu için şu an bypass valve'i çalıştığını görebiliyoruz. Şimdi Peter
Nozzle, nozzle.
because of nozzle'a.
This this no good nozzle.
Nozzle deneyelim. Dur bakalım diğer, diğer nozzle'ı bir deneyelim.
Four very
Tam istediğimiz basıncı yakalayamadık ama. Bir dakika.
three hundred fifteen morning.
Yeah, yeah. Now also three hundred.
This nozzle, uh, banana. Sometimes go. This big size nozzle
This working small. Artık iyice sakinleştik ha. Cebeli Tarık'a gelmek üzereyiz. Bu gece artık Cebeli Tarık'a giriyoruz. Hatırlıyorsunuzdur, Cebeli Tarık'a Süez'den kalktıktan sonra Rusya'ya giderken geldiğimizde yakıt almıştık. sekiz yüz elli, dokuz yüz elli ton yakıt almıştık. Şimdi oradan yakıt almayacağız. Rusya'da tekrardan yakıt aldığımız için biliyorsunuz zaten. Şimdi bizi Hindistan'a kadar götürecek bu yakıt. Cebeli Tarık'ı dümdüz geçip gideceğiz. Direkt Süez'e kadar durmak yok. Yani burası bizim için bir durak değil. Sadece bir geçiş noktası. Ama e, bu serüvenin, Rusya-Hindistan serüveninin neyi? İkinci ayağı mı olur acaba ya? Şimdi bir İngiliz kanalı geçtik. Yani evet, ikinci ayağı olabilir. İngiliz kanalı geçtik. Ondan sonra Cebeli Tarık'a geçeceğiz. Sonra Süez'e varacağız zaten. Pompayla alakalı da ufak bir problem var ya. Yani e, istediğimiz basıncı elde edemiyoruz. Basınçlanmıyor. Basıncı hop düşüyor. Şimdi ona birazcık bakıyorum. Safety'si atıyor herhalde diye düşünüyorum. Ya da nozzle'dan şüpheleniyoruz. Şimdi ilk başta bir safety'yi halledeceğim. Bakacağım düşüyor mu düşmüyor mu diye. Ona göre diğerine bakacağız. Nozzle'a bakacağız.
Güzel gidiyor ya, değil mi? Abone oluyorsunuz. Yorumlar yapıyorsunuz. <laughs> Beğeniyorsunuz videoları. Güzel gidiyor. Yükseliyoruz bayağı. Hoşuma da gidiyor. Neyse şu pompayı halledeyim önce.
What, what? This, this only five hundred, six hundred after about.
<laughs> Bu bunun safety'si. Yani e, istediğimiz basıncı yakalayamıyoruz çünkü safety atıyor. Safety'nin attığını fark ettim. Şimdi ona bir safety'nin ağzına yeni bir uç yaptık. Şu uç patlamış, çıkmış artık. Onun ucuna yeni bir tapa yaptık. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Hadi ses. Push push. Evet.
Open. Pressure, pressure. Psst, psst.
Mesela bunu da denedik. Verim alamadık. İstediğimizi yine alamadık. Muhtemelen problem o zaman nozzle'dır dedik. Makinede en önemli şeylerden bir tanesi, daha doğrusu mühendislikte en önemli şeylerden bir tanesi şu. Ee, en basitten başlayacaksın. Bir problemi çözmek, çözmek için kaynağını bilmiyorsan eğer, kaynağını öğrenebilmek adına en basitten başlayacaksın. En basit hangisi ise ilk başta onu deneyeceksin. Olmadı mı bir sonraki step'e, adıma geçeceksin. Olmadı mı bir sonraki adıma geçeceksin. Adım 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 neyden, problemin neyden kaynaklı olduğunu öğreneceksin. Bir de şu çok riskli. Aslında riskli değil de şöyle bir durumda, şöyle yapanlar da çok. Birden üç beş tane şeye müdahale edip ondan sonra e, deneyenler, ondan sonra şey e, ne denir? Ondan sonra start edenler, deneyenler var. Yani bir problem var mesela ortada. üç beş tane fikir var kafamda. Diyor işte bunları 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 yapmam lazım. O üçünü de aynı anda yapıp ondan sonra problem çözülürse, diyelim ki çözüldü, çözülebilir. Bu sefer problemin kaynağının ne olduğunu bilemeyeceksin. O yüzden tek tek adım adım yapmak çok önemli ki problemin kaynağını bilelim. İlerleyen zamanlarda aynı problemle tekrar karşılaşmayalım diye. Bakalım.
Yeah, no problem. No, no problem. No, no problem. You stop it, no. Ah, ah, hold on. Possible no.
Son ihtimal. Son ihtimal artık nozzle'dan kaynaklı. Çünkü burada her şey düzgün çalışıyor. Şu nozzle'ı, bu ucundakini değiştirdiğimiz zaman muhtemelen olacak. Sabah çünkü çok güzel çalışıyordu. Biraz kullandılar. Ama şimdi çalışmıyor. Okey. Peter'in de mesaisi bitti. Peter'i göndereceğim şimdi. You go. You wanna go to rest?
Yeah. Anahtar. Bypass. <laughs> This.
Gift. Gift for you. <laughs> See you. Yarın pazar, bunların istirahati. Hava artık güzelleşti ya. Havanın güzelleşmesini bir de en çok Süvari Bey'le masa tenisi maçlarımız bayağı eğlenceli geçiyor. <laughs> Masa tenisi maçlarına başlayalım artık. Bu sallantıda oynayamıyoruz.